Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tercih öncesinde bilmemiz gereken birkaç noktaya değineceğim. Bu süreci yakın zamanda atlatmış biri olarak tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle tabloyu inceleyerek başlayacağız. Arkadaşlar, tabloya baktığımız zaman hizmet bölgesi, hizmet alanı, çalışma süresi ve hizmet puanından oluşan bir tablo görüyoruz. Ülkemizdeki iller üç hizmet bölgesine ayrılıyor. Çeşitli işte gelişmişlik, ulaşım, yaşam kalitesi, sebepler, bir sürü sebepten ötürü Milli Eğitim üç bölgeye ayırmış illeri. Her ilde kendi arasında altı hizmet alanına ayrılıyor. Bu ayrılan alanlardaki okullar eğer ilk üç hizmet alanındaysa hangi bölgede olursa olsun ilk üç hizmet alanındaki okullar doğu görevi yani zorunlu hizmet olarak sayılmıyor. Eğer siz doğu görevinizi başlarda yapmak istiyorsanız, yani atandığınız ilk zamanlarda yapmak istiyorsanız en iyi ihtimal birin dördü bir okul, birin beşi bir okul, birin altısı veya ikinin dördü, ikinin beşi, ikinin altısı şeklindeki okulları seçmelisiniz. Peki puanlar ne işimize yarayacak? Puanların anlamı nedir? Puanlar da arkadaşlar birin biri bir okul seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi doğu görevi sayılmıyor ve size yıllık on puan getiriyor. Atıyorum üçüncü hizmet bölgesinin beşinci hizmet alanındaki bir okulu, yani üçün beşi bir okulu seçersek de çalışma süresi dört yıl. Yani dört yıl doğu görevi süresi var ve oranın da yıllık size getireceği puan yirmi altı puan oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Doğu görevini e, muaf olmayan işte veya eş durumu vesaire yapamayacak olan bekar öğretmenler için şu, söylemem gerekirse doğu görevini başta yapmak en mantıklı davranış oluyor. E, çeşitli işte bağlayıcı sebepleriniz yok. E, daha rahat oluyorsunuz. Burada da doğu görevini yaparken şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Mesela Antep'te birin dördü bir okul seçtiğiniz zaman Antep birinci hizmet bölgesindeki bir il, e, dördüncü hizmet yani merkezi bir yerde siz gider Şahin Bey gibi bir yerde, Şahin Bey'in bir okulu olsun, birin dördü bir okul. Orada doğu görevinizi yapmak isterseniz yedi yıl kalmak zorundasınız. Zaten şu anda üç artı bir kuralı var. Yani üç yıl sözleşmeli, bir yılda kadrolu kaldıktan sonra anca tayin isteyebiliyorsunuz. üç yıl, dört yıl zaten kalıyorsunuz. üç yılda kaldığınız zaman doğu görevinizi bitirmiş olarak döneceksiniz gittiğiniz yere. Ama yedi yıl bence uzunca bir süre. Ee, daha mantıken düşünürsek mesela üçün dördü bir okul. Yine aynı şey oluyor. Antep'teki merkezi bir okul. Bakın Antep'teki Şahin Bey yedilik bir doğu görevindeyken başka bir il olsun. Mesela üçün dördü merkezi bir yer. Ağrı'nın merkezi üçün dördü bir okul oluyor. Orada da doğu görevi beş yıl oluyor. Zaten dört yıl kalacaksınız. Bir yıl daha kalıp e, puanı azıcık daha yüksek. Ne yapmış oluyorsunuz? Doğu görevinizi de bitirmiş olarak dönüyorsunuz. Tabii bu e, imkanlar da aynı. Antep size daha cazip geliyorsa yedi yıl e, doğu görevini yapıp da orada da bitirebilirsiniz. Ya da işte Ağrı merkezde de bitirebilirsiniz. Tamamen sizin önceliklerinize ve isteğinize kalmış bu. E, Burada arkadaşlar bilmemiz gereken bir şey var. Eğer siz üçün altılık bir okuluna atandınız, buranın doğu görevi üç yıl. Zaten üç artı bir yıl kalmalısınız. bir yıl fazladan kalıyorsunuz burada. Kaldığınız bir yıl otuz puan almıyorsunuz. yüzde yirmi beş fazla alıyorsunuz. otuzun yüzde yirmi beşi yedi buçuk oluyor. Yani dördüncü yıl siz otuz yedi buçuk puan alıyorsunuz. Atıyorum dediniz ki ben burada beş yıl kalmak istiyorum. beş yıl kalırsanız ikinci, iki yıl fazla kalmış oluyorsunuz. Doğu görevinin üstü ikinci yılı fazladan kaldınız. O kaldığınız ikinci yıl ise yüzde elli puan ekleniyor. otuzun yüzde ellisi on beştir. otuz on beşten kırk beş. Yani kaldığınız beşinci yıl için kırk beş puan alacaksınız. Siz dediniz ki ben bir yıl daha fazla kalayım. Yani üçün üstü üç yıl daha kaldınız. altı yıl kalmış oldunuz. Kaldığınız o üçüncü fazladan yıl içinde yüzde yüz zamlı puan <laughs> alıyorsunuz. Bu da otuz puan oluyor. otuz otuzda altmış. O zaman kaldığınız altı yıl içinde altıncı yıl için ise otuz puan almış oluyorsunuz. Böylece puan depolamış oluyorsunuz arkadaşlar. Gittiğiniz doğu görevi sayılan okullarda doğu görevinin üstüne yaptığınız her ilk yıl için yüzde yirmi beş, ikinci yıl için yüzde elli, üçüncü yıl için ise yüzde yüz puan alıyorsunuz galiba. O zaten ondan sonra dört, üç, beş, altı ne kadar uzun süre kalırsanız hep yüzde yüz ek puan gelmiş oluyor. Bir de arkadaşlar okulları tercih ederken e, yatılı bölge okullarında görev yapan öğretmenlere ekstra puanlar veriliyor. Bu puanlar değişiklik gösterebilir şu anda. Değişmiş olabilir. Çünkü birkaç sitede farklı bilgiler vardı. Yatılı bölge okullarında da e, genelde kimse tercih etmemeye çalışıyor. Çünkü oranın sorumluluğu, işte yeni atanan bir öğretmen için e, işte disiplin sorunu olabilir, yani başınız ağrabilir ilk yıllarda. O yüzden genelde kimse tercih etmemeye çalışıyor. Ama tercih eden öğretmenlere hem maaşlarında ekstra hem de e, puanlarına ekstra puan getiriyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Puanlara ek olarak şunu söylemeliyim. Yaptığınız her D Y K için yıllık veya da aylık, daha doğrusu aylık sıfır virgül beş puan alıyorsunuz. Daha öncesinde yaptığınız öğretmenlik varsa onu da saydırdığınız zaman ekstra puan olarak size yansıyor arkadaşlar bunlar. Bunların önemi nedir? İşte puanım iyi olsun, kötü olsun, ne işime yarayacak? Şöyle geçenlerde Instagram'da gördüm. Mesela eş durumu yapılmıştı. Bir öğretmen arkadaşımız eş, eş durumundan tayin istemiştim ama puanım iki yüz beş, istediğim okul iki yüz yedi, iki puanla gidemedim. Şimdi arkadaşlar o yüzden e, burada hizmet puanlarına dikkat ederek okulları tercih etmeniz sizin için daha iyi olacak. Şimdi gelelim bu eş durumuna. Eş durumunda arkadaşlar eğer sözleşmeli öğretmenseniz ikiniz de bir yılı dolmuş bir öğretmen, bir yılı dolmuş bir öğretmenin ikisi de birbirinin yanına isteyebilir. Ama burada şöyle bir koşul sağlanıyor. Kim daha kötü bir yerdeyse diğer arkadaş onun yanına gidiyor. Eğer bir yılı dolmuş bir sözleşmeli ve bir yılı dolmamış bir sözleşmeli varsa dolmuş olan dolmamışın yanına gidiyor.
E, ikisinin de bir yılı dolmamış, ikisi de maalesef e, başvuru yapamıyor. Kadrolu ve sözleşmeli öğretmense kadrolu olan sözleşmelinin yanına gidiyor. Ya da sözleşmeli kadroya geçince kadronun, diğer kadronun yanına gidiyor. Peki sözleşmeli olanla sözleşmeli olmayan, hatta hiç öğretmen olmayan bir e, kişi nasıl e, tayin isteyecek? Bu durumda da sözleşmeli kadroya geçinceye kadar, yani üç yıl boyunca ne yapıyor? Orada kalmak durumunda. Arkadaşlar, hizmet bölgesine ayrılan yerlerin e, işte neye göre ayrıldığını Milli Eğitim kendi sayfasında şöyle açıklamış. Bunları isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Geldik adım adım tercih nasıl yapılır sorusuna. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sakın ama sakın atanayım da neresi olursa olsun demeyin. Çünkü birkaç gün sonra, hatta belki birkaç ay sonra büyük pişmanlıklar duyabilirsiniz. O yüzden size tek önerim, hiçbir araştırmadığınız okulu yazmayın tercih listenize. Öncelikle arkadaşlar sıralama aralığınızı belirleyin. Yani kaç bin kişi alacaklar ve ben kaçıncı kişiyim? Örneğin şöyle düşünürsek dokuz yüz kişilik bir kontenjan alacaklarsa ilk üç yüz kişi başlarda olacak. Yani aslında şurayı kırk bir ile üç yüzüncü kişi diyeceğim çünkü kırk, ilk kırk kişi e, yazdığı her yer gelir. O yüzden ilk kırk kişi demiyorum. kırk birden <laughs> sonrasını söylüyorum. E, kırk ile üç yüzüncü kişi başlarda, üç yüz ile altı yüzüncü kişi ortalarda, altı yüz ile dokuz yüzüncü kişiyi de sonlarda değerlendirirsek tercihlerimizi bu durumda yapmamız daha mantıklı olacak bizim için. İkinci e, dikkat edeceğimiz şey de önceliklerimizi belirleyeceğiz. Tercih yaparken neye dikkat etmek istiyorum? Doğu görevim ilk senelerde bitsin mi istiyorum? İyi bir yer olsun mu? İşte evliysem çocuğumun e, okulunun iyi bir yerde olması mı? Ya da işte bekarsam sosyal faaliyetlerin çok olduğu bir yer mi? Ya da hepsini unutup bol puan ve para biriktirebileceğim yer mi olsun? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, zaten e, şu <laughs> ikinci şeyi istiyorsanız diğerlerinin hepsinden vazgeçmeniz gerekli. Yani ikinci maddeyi isteyenler diğer maddelerden, hatta şu baştakinden değil de ilk iki maddeyi isteyenler diğerlerinden biraz vazgeçmek zorunda kalıyor. Çünkü hem puan hem de para biriktireceğiniz yer biraz daha ıssız, sessiz, sakin, kendi halinde bir yer oluyor. Ee, o yüzden diğerlerine e, ulaşmak biraz daha zor oluyor. Şöyle yani eğer buradan birkaç tane tiki sağlayan yer varsa işte o zaman siz orayı tercih etmelisiniz. Bunların hepsini sağlayan hiçbir yer olduğunu düşünmüyorum. E, ya da puanınız çok yüksek olacak. Yani puanınız çok yüksek olsa da iyi bir yer yazacaksınız. İyi yerde de doğu görevi ilk senelerde bitmiyor ne yazık ki. İyi, çok merkezi bir yer yazdığınız zaman <laughs> para da biriktiremiyorsunuz derken hepsinin bir anda olduğu yok. Önceliklerinizi belirleyip ona göre tercih yapacaksınız. Ee, daha sonra öncelikleri belirledikten sonra il belirlemeye geliyor. Henüz şu an okullar açıklanmadı. Okullar açıklanmadan önce yapacağınız en mantıklı hareket e, istediğiniz şartlara bağlı birkaç tane il belirlemek. Bu illeri neye göre belirleyeceksiniz? E, bu yıl bir istisna var. Atamanın yarısı İstanbul'a yapılıyor. O yüzden doğuda pek e, yer açılmayabilir. Açılsa bile yüksek puanlarla kapatabilir. O yüzden şöyle e, biraz tahmini bir e, şey olacak. Hani illeri belirlemek biraz tahmini, hatta gerçekçi tahmin de olmayacak ama en azından e, açılan ille, illeri görmek ya da illeri bilmek e, sizin için öncesinde bunları belirlemek daha kolay olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle, illeri belirlerken e, gerçekçilikle belirleyeceksiniz. Yani eğer siz son yüzdeyseniz işte gideceksiniz Van merkezi düşünüyorsanız bu biraz, hatta çok düşük bir ihtimaldir. O yüzden puanınızın aralığına göre illeri düşünün. Ama hocam nereden bilebilirim benim puanımın hangi ile daha yakın olduğunu? Bunu da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bir önceki yılda atama yapılan yerlere bakacaksınız. Zaten genelde doğuda benzer yerler açılıyor. İşte anlatıyorum. Antep, Van, Bitlis, Ağrı, Kars, yani böyle yerler açılıyor. O yüzden bir önceki atamada işte Kars kaçla kapatmış ya da atıyorum Van kaçla kapatmış, Van'ın ilçesi kaçla kapatmış. Bunlara bakmak sizin için faydalı olacak. Hatta biraz daha gerçekçi sonuç yapmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Mesela dokuz yüz kişi alan bir e, alanda e, eğer iki bin yirmi bir iki bin yirmi atamasında beş yüzüncü kişiye bakacaksınız. Bunun puanı ne kadara denk geliyordu? Mesela seksen üç puan almış, bu, almış olsun bu kişi. Siz de iki bin yirmi bir atamasında bin iki yüzlük atama yapılacak bir branştasınız. Aynı branş yani. Ve sekiz yüzüncü kişisiniz. Bunlar hemen hemen aynı yerlere atanırlar. Çünkü şöyle arkadaşlar, buranın seksen üç ile kapattığı yere bakacaksınız. Şimdi Milli Eğitim'in kendi sayfasında e, hangi okul en son kaç puanla almış onlar yazıyor. E, gideceksin mesela atıyorum Şahin Bey'de e, bakacaksın. E, kaç puanla kapatmış? seksen üç puanla. Geçen yılın seksen üç puan alanı kaç bin sıralama yapmış? beş yüz, e, beş yüzüncü kişi olmuş. O zaman bu yılki e, seksen üç alan oraya gidemeyecek. Oraya giden kişi sekiz yüzlerdeki kişi olacak. Eğer sekiz yüzüncü kişi de seksen üç falan aldıysa. Yani burada aslında biraz denge karışıyor arkadaşlar. Bunu belirlemek, çok ince düşünmek gerek burada. Ama e, burada şunu söyleyebilirim. Çünkü bunu e, tahmin etseniz bile yüzde yüz kesin bir şey değildir. E, çünkü her atamada e, farklı yerler açılıyor. Hele ki bu atamada İstanbul ağırlıklı açılacak. O yüzden bunu e, söylemek biraz daha net bilgi olmayacak ama bu atama için genelde bu şekilde belirleniyor. Hani bir önceki yıl o istediğiniz bölge kaç puanla kapatmış, e, sizin puanınız kaç puan? İşte bunları düşündüğünüz zaman e, il belirlemeniz biraz daha gerçekçi oluyor. Mesela işte ilk yüzde olan kişi e, Van'ı tercih etse gelebilir mi? Evet gelebilir. Bu onun için gerçekçi bir sıralamadır. Ama işte son yüzdeki kişi e, gidip Van merkezi düşünüyorsa bu çok imkansız bir şeydir. O yüzden oradaki illeri yavaş yavaş eleyip daha mantıklı illere yönelebilir. İl belirledikten sonra arkadaşlar bizim en e, işimize yarayacak şey şu olacak. Okullar belli olacak ve okullar belli olduktan sonra sizin belirlediğiniz işte yedi tane il olsun. yedi tane ilin zaten belki tahmin ettiğiniz yedi yıl bir önceki atamada açılan yedi il bu e, atamada açılmayacak. Yani atıyorum dört tanesi anca açılır. Bu dört tanesine yoğunlaşacaksınız o arada. İşte dört tanesinin belli olduğu okullara bakacaksınız. Bu iller mesela Van, Bitlis, e, Ağrı, Kars olsun yine. Hep aynı örnekleri veriyorum. Bu dört ildeki gideceksiniz, okullara bakacaksınız. Değerlendirmeyi böyle böyle yaptığınız için bir sürü okul arasında kaybolmadan ilerlemiş olacaksınız. Peki okullar belli olduktan sonra ne olacak? Arkadaşlar okullar belli olduktan sonra yapacağınız şey şu. Artık illeri belirlediniz. Gittiğiniz iller, yani belirlediğiniz illerdeki okullara bakacaksınız. Az sonra sıralamanız ortaysa başsa iyiden kötüye nasıl yazacağınızı söyleyeceğim ama öncelikle okullara bakacaksınız. İşte merkeze yakın mı, ulaşım nasıl sağlanıyor vesaire. E, çoğu okul size telefonlarınıza cevap vermeyebilir. Çünkü çok yoğun oluyor. Siz de her okula arayamayabilirsiniz. Bu durumda telaşa kapılmayın. Her okulun resmi sayfası oluyor şöyle bir web sitesinde ve çoğu okulun, hatta yüzde doksan dokuzunda güncel bilgiler olmak zorunda. Ha bazı okullarda olmuyor. <laughs> Zaten öyle okullarda genelde yazmayın derim. Ha eğer ki illa öyle bir okul yazmak zorundaysanız en kötü ihtimalle kaymak şeyini arayın, muhtarını falan arayın. Ya da çevresindeki başka bir okulu arayıp okul hakkında bilgi alabilirsiniz. Şöyle okulumuz, iletişim, mevcut durum, ulaşım diye bir yer var. Daha sonra girdikten sonra, yani bu siteye girdikten sonra okulumuz hakkındaki kısımda okulla ilgili bilgiler yazıyor. Sizi en çok ilgilendiren kısım ulaşım olacak. Yani o okul merkeze yakın mı, ilçeye nasıl ya da okula nasıl ulaşım sağlanıyor? Genelde bu bilgilere bakacaksınız. Ee, araştırmadığınız hiçbir okulu kesinlikle yazmayın. Yani kırk bire düşmek gibi bir şey olur bu yazma, hiç araştırmadığınız bir okulu yazmak. İnanın e, yazmaya, yani her okulu araştırmaya fırsatınız olmayacak. O yüzden e, yine de çabalayın, edin, eyleyin. Her okulu en az e, merkeze yakınlık ya da uzaklık konusunda veya da çevre hakkında bilgi alarak yazmış olun. Bir de şu norm fazlası olayı olacak. Her okulu dediğim gibi açamayacak, ulaşamayacaksınız. Norm fazlası da arkadaşlar, e, gittiğiniz okulda işte ders saatine bazen fazla öğretmen düşebiliyor. Bu durumlarda o öğretmen o ilçedeki farklı bir okula görevlendiriliyor. Genelde iyi bir okula görevlendiriliyor ama sonuçta okulunuz değişmiş oluyor. Böyle durumlarda şunu öneriyorum. E, zaten norm tamamen <laughs> yani e, nasip kısmet işi. Şöyle, gittiğiniz bir okulda bir ay sonra norm fazlası olma ihtimaliniz var. Ya da bazı okullar arıyorsunuz, diyorlar ki işte norm fazlası olabilirsiniz, norm fazlasısınız. Ya da işte bazı yöneticiler işte gelmenizi istemiyor ya da tanıdıklarının gelmesi için yazmanızı istemiyor. Yazılmasını istemediği için norm fazlası diyorlar. Yani böyle bir karışıklık var. O yüzden norm fazlasını çok fazla kafaya takmayın. Çünkü gittikten bir ay sonra norm fazlası olmadığınız halde fazla da olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geldik listeyi nasıl oluşturacağız? Okulları kafamızda belirledik. Kimi öne, kimi arkaya, kime geriye yazacağız? Buna bakıyoruz. Şimdi sıralaması iyi olan arkadaşlar ilk on beş tercih en iyi yerleri yazacak. En iyi yerlerden kastım, şöyle önce onun açıklamasını yapayım. En iyi yerler şehir merkezindeki okullar oluyor. Yani tam merkezdeki okullar.
İyi yerler ise şehir merkezlerinde kalıp kısa mesafede servisle falan gidip gelecek yapacağınız yerler oluyor. Ya da gelişmiş ilçelerdeki merkezindeki okullar. Bunlar iyi yerler olarak adlandırabiliriz. Orta yerlerde gelişmemiş ilçe merkezindeki okullar veya ilçeden kalkıp işte kısa mesafede servisle gel git yapacağınız yerler oluyor. E, geri kalan yerlerde zaten ilçe merkezlerinden uzak, gel git yapmanın zor olduğu, genelde köyde kaldığınız e, durumlar oluyor. O yüzden yani aslında bu iyi yer, kötü yer, orta yeri ben ayır, e, ayırmıyorum. Bunların e, yani tercihlerde üçün dörtlüğü, işte e, ikinin birliği, bunları ben ayırmadım. Yani sonra şey yapmayın, neden iyi yer, kötü yer diyorsun demeyin. Çünkü ben değil bunu e, Milli Eğitim ayırmış okulların gelişmişlik ya da çevresine göre. Yani iyi ya da kötü yer dememi e, çok fazla kafanıza takmayın. E, gelişmişlik açısından söylüyorum sadece ya da imkanlar konusunda. Şimdi sıralaması iyi olanlar, sıralaması iyi olanlar dediğimiz yani eğer dokuz yüz kişilik bir alım yapacaklarsa ilk e, sıfır ile üç yüz arasındaki kişiler bunlar. İlk on beş tercihlerine en iyi yerleri yazmaya çalışsınlar. En iyi yerler dediğim yani şehir merkezleri. Sonraki yirmi tercihe de orta yerler, yani ilçe merkezi, gelişmiş ilçe merkezleri e, ya da işte nasıl söyleyeyim en iyi yerler oluyor. Bunlar yani ilçe merkezde olsa iyi yer ya da il merkezde olsa iyi yer. Yani genelde sıralaması iyi olan yerler iyi yerleri yazarlar. En son beş tercih ise kendi kırk birinizi, kırk birinizi yazacaksınız. Yani e, mesela tam köy okulu değil de köye e, yani ilçe merkezine bağlı yakın okulları yazarsınız. Eğer sıralamanız iyiyse. E, bunları da kendiniz belirleyeceksiniz. Yani devlet sizi kırk birle atamadan siz kendi araştırdığınız kırk birinizi atanın. Tabii bu ilk tercihler gelmese zaten şu mantıkla bir tercih yapan insan en kötü ilk on beşinci tercihine gider. Hani sıralaması iyi, hadi on beşten çok iyi bir okul yazmış olsun. Oraya da düşmediyse zaten şu ikinci yirmide ben gideceğine inanıyorum. Eğer doğru yerleri yazarsa. Doğru yerleri de dediğim gibi işte, e, en merkezi yeri de yazacaksın. E, otobüsle gel git yapacağın yeri de yazacaksın. İlk hepsini yazdığınız zaman şu son beş tercih kalacağınızı sanmıyorum. İkinci olarak da sıralaması ortada olanlar, yani üç yüz ile altı yüz arasında olanlar. Ee, en iyi yerleri yazmasınlar diye düşünüyorum. Çünkü ölü tercih olabilir. İlk beş tercihi iyi yerleri yazacaksınız. Yani ilçe merkezlerine. İlçe merkezlerindeki okulları yazacaksınız. Ondan sonraki yirmi beş tercihe de orta yerleri yazıyorsunuz. Orta yerler dediğimizde ilçe merkezine bağlı ama işte e, arabayla gel git yapacağınız e, beş on dakikalık okullu uza-, yani beş on dakikalık e, okulları yazarsınız, uzaklıktaki okulları. Son on tercihi ise kendi kırk birinizi yavaşça oluşturmaya başlıyorsunuz. Yani eğer ki hatta şöyle yapabilirsiniz, bu sayılar değişebilir. İlk beş tercihe iyi yerleri yazdıktan sonra otuz tercihe orta yerleri yazarsınız. İşte geri kalan beş tercihe de yine kendi kırk birinizi oluşturabilirsiniz. Ama yine de şu son on tercihin beşini e, biraz daha işte tam köy okulu olmayan yerleri yazıp son beşine tam köy okullarını yazabilirsiniz. Gerçi bu atamada İstanbul genellikle açılacağı için son kırk birinizi artık İstanbul yazacaksınız gibi geliyor bana.
Ama sonra geldik sıralaması orta sonlarda olanlar. Yani sıralaması sonlarda olanlar için ilk üç tercihe iyi yerleri yazmalarını tavsiye bile etmem. Çünkü ölü tercih olacak. Gelme ihtimali var mı? Var. Ama buraya ilk üç tercihe çok iyi yerleri yazmaktansa işte ilçe merkezi, orta yerler, hatta tam tamına <laughs> orta yerleri yazmaları daha mantıklı olur. Ee, bu sıralama sonlarda olanlar aynı zamanda bir de sıralama dışında olanlar da aynı şekilde yapacaklar. En son tercihlerine, hatta sıralama dışında olanlar genelde hep işte ilk on tercihini orta yerleri yazıp en sonki o geri kalan otuz tercihe full kırk birlik yerleri yazmaları daha doğru olur. Ee, sıralaması sonlarda olanlar dediğim gibi son on beş tercihlerine kendilerine kırk birlerini yazacaklar. Belki zaten eğer doğru bir tercih yaparlarsa ilk hiç son on beş tercih kalmadan ilk oradaki yirmi tercihde atanıp gidebilirlerdi. Tercihleri bu mantıkla oluşturursanız muhakkak ilk adımda düşmezseniz ikinci adımda düşersiniz. İkinci adımda düşmezseniz kendi kırk birinize gidersiniz. Kendi kırk birinize de gitmezseniz zaten daha sonrası nasip oluyor. Şimdi arkadaşlar bir de istisna yerlerimiz var. Yani şöyle, e, bazı ilçe merkezleri bazı merkezlerden daha iyidir. Bazı ilçeler e, il merkezlerinden de iyidir. Şimdi şöyle iki tane örnek vereceğim. Bu ilçelerin istisnalarını siz ayar, e, araştıracaksınız. Mesela örneğin e, Bitlis ilçesinin Tatvan, e, Tatvan ilçesi Bitlis merkezden daha gelişmiş olduğu için daha yüksek puanla kapatır. Yani o yüzden Tatvan ilçesi Bitlis için istisna bir yer oluşturuyor. Ya da işte Van Gölü çevresi istisna yerdir. İşte Van Gölü çevresindeki bazı ilçeler diğer il merkezlerinden daha yüksek puanla kapatırlar. O yüzden bunlara dikkat ederek tercih yapmanız daha e, iyi olur. Mesela Ağrı üçün dörtlük bir okulu e, atıyorum. Erciş, e, Erciş söylemeyelim çünkü Erciş üçün beşlik okulları açılıyor. üçün e, dörtlük yeri, Ahlat üçün dörtlük yeri. E, e, Ahlat bir ilçeyken e, Ağrı merkez. Bu kim tercih edilmeli? Yani nasıl tercih edilmeli? İşte burada da öncelikleriniz geliyor. İşte sahil istiyorsanız e, ya da işte sıcak hava, bir tık daha e, ılımlı bir hava istiyorsanız e, çeşitli artıları eksileri oluyor. Bunları da araştırırsınız arkadaşlar artık. Yani işte Ağrı ilinin e, tanıtımı ya da Ahlat ilçesinin tanıtımı. Ama genelde e, puanı yüksek kapatan yer bir tık daha ım, daha iyi yer olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi bir tercihler için şunu söyleyeceğim. Zaten çoğusu kırk bir ile <laughs> İstanbul'a atanacak. Yani bu acı bir gerçek. Çünkü geçen yıllarda yani İstanbul bu kadar çok açılmamışken bile kırk bir ile atananlar oluyordu İstanbul'a. Şimdi hele ki atamanın yarısı İstanbul'da yapılacağı için ve çoğu kişi İstanbul'u tercih etmek istemeyeceği için işte gerek ekonomi, gerek işte sabah erkenden okula, hani hava açılmadan okula gitmeleri falan, Birçok sebepten ötürü İstanbul'u kimse yazmayacak gibi gözüküyor. Yani birkaç arkadaşla da konuştum. İstanbul'u yazmak isteyen şu an hiç kimse yok. Ee, o yüzden şunu söyleyeceğim arkadaşlar. İstanbul'u hiç düşünmüyor olsanız bile eğer şu e, son üç yüzden gerideyseniz, yani üç yüz altı yüz altı yüz dokuz arasındaysanız özellikle kendi kırk birinizi oluştururken İstanbul yazın. Yani son beş tercihinizi oluşturduğunuz zaman İstanbul'da hiç istemediğiniz bir yere kırk bir'e atanmak yerine İstanbul'da orta ya da işte puanınızın gerçekten yetebileceği bir yere e, atanmanız, kendi rızanızla işte araştırıp o okulu yazmanız sizin için daha mantıklı olacak. Yani şöyle arkadaşlar, eğer ki siz ilk e, otuz tercihinizi oluşturdunuz, hatta ilk otuz beşi oluşturdunuz. Son beş tercih İstanbul'u yazmanızı şu yüzden söylüyorum. Eğer o beş tercihi de Doğu yazarsanız hiçbir yer gelmezse size kırk bir ile İstanbul'da herhangi bir yere gidebilirsiniz. Ama oradaki son beş tercih siz İstanbul yazarsanız, İstanbul'u araştırdığınız, puanınızın daha işte uygun olduğu okulları yazarsanız hiç kırk bire, yani İstanbul'da istemediğiniz bir yere düşmek yerine kendi rızanızla istediğiniz bir okula düşersiniz. Sanki orası bir sibop gibi sizi tutacak, kırk bire düşmeden istediğiniz bir okula gitmenizde fayda sağlayacak gibi. Son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tercihleriniz ne olursa olsun gittiğiniz yeri siz güzelleştireceksiniz. Ee, bir mesaj gelecek atandığınız işte açıklama yapıldıktan sonra e, işte düğmeye basacaklar. Sonra herkes için işte bir heyecanlı durum olacak ve beş on dakika sonra bir mesaj gelecek. Genelde çünkü E-Devlet yoğun oluyor, giremeyeceksiniz. Mesajla öğreneceksiniz. E, falanca kurumuna atandınız. Mesajı geldiği an diğer tüm okulları unutun. İşte ben tüh keşke onu öne yazsaydım, bunu geri yapsaydım, şunu bunu. Yani her şey tamamen nasip işi. O yüzden e, gittiğiniz yerde mutlu olmaya bakın ve okulunuz açıklandığı an artık iyi bir öğretmen olmak için çabalamayı bırakmayın. Sağlıcakla kalın. İnşallah e, faydalı bir e, yayın olmuştur. Sorularınız olursa yine alta sorarsınız, cevaplamaya çalışırım.